Herkese selam, ben İlkfni ve bu da soru cevap videosu. Öncelikle soru yazan herkese teşekkür ederim. Belki ikinci soru cevap videosu gelebilir. O zaman fazla uzatmadan hemen sorularımızı geçelim. Oyun videosu gelir mi? Hayır, aslında oyun videosunun geleceğini pek düşünmüyorum. Bu arada söz konusu açılmışken şunu da söyleyeyim. Gamer İlkfni kanalını açmaktan vazgeçtim. Çünkü <laughs> benim gibi üşengeçler için iki kanal fazla ve her iki kanala da edit yapmaktan aktifliğim düşebilir diye düşünüyorum. Hangi uygulamayı kullanıyorsun? Böyle karakterleri yapmak için Gacha Life, Gacha Club falan kullanıyorum. Edit yapmak için CapCut'u ve video kaydı falan almak için X-Recorder'i kullanıyorum. En sevdiğim Gacha Tuber ve YouTuber'lar. En sevdiğim Gacha Tuber'lar Gacha Yasemin, Zika, Sunstar ve Mina. En sevdiğim YouTuber'lar ise başta, en başta tabii ki de D S, sonra Oyun Gizemleri, sonra yine Sunstar. Aslında sevdiğim bir sürü Gacha Tuber, YouTuber falan var. Ama bu saydıklarım benim favorilerim. Kaç yaşındasın? Ee, aslında on üçten gün alıyorum ama kesin cevap vermem gerekirse henüz on iki yaşındayım. Hangi tür oyun seversin? Ee, aslında her tür oyun severim ama tabii ki de gizem dolu oyunların bende ayrı bir yeri var. Tepki gelir mi? Evet, e, özellikle gacha TikTok videolarına tepki falan onlardan bayağı gelebilir diye düşünüyorum. Başka içerik yapmayı düşünür müsün? Ee, başka içerik yapmak derken yani gachadan çıkmak mı? Hani P N G tuber falan olmak mı yoksa konu mu? Anlamadım. Beynim, beynim yetmedi bu soruya. Bu soruyu geçiyorum. Hangi okuldasın?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
La bir şey diyeceğim. Soru bitti. Her neyse, o zaman siz de iki dakikalık bir soru cevap videosu izlemiş oldunuz. Ama dediğim gibi ikincisi de gelebilir. Soru cevap iki videosu da gelebilir. Ee, o zaman daha uzun yaparız. Bu size kalmış bir şey. Ee, her şey bittiğine göre o zaman Allah'a emanet olun canlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.